Henüz yayınlanmadan ilgi odağı olan yeni dizimiz Sandık Kokusu 2023 yılının Ekim ayının sonlarına doğru izleyicilerle buluşmaya hazırlanıyor. Kadın dizisinin ardından TV ekranlarına ara veren Özge Özpirinçci bu sıra dışı projeyle geri dönüyor. Güzel oyuncunun partneri ise karizması ve yeteneğiyle son dönemin aranan isimlerinden olan Metin Akdülger. Herkesin kendinden bir şey bulacağı yapımda yoğun ve derin duygu geçişlerine yer veriliyor. Henüz yayınlanmadan ilgi odağı olan dizinin detaylarını sizlere açıklıyoruz. Dizinin konusu, Karsu adında genç, güzel ve hayat evlatlarıyla tutunan bir annenin kızıyla yaşayacağı kuşak çatışmasını gözler önüne seriyor. Karsu'nun uğruna ömrünü adadığı 3 çocuğu bulunuyor. Ancak ergenlik dönemindeki kızıyla arasına giren uçurumlar artarak devam ediyor. İşte bu noktada yaşananlar, yanlışlar, fedakarlıklar ve hüzünler adeta izleyiciyle aile olabilmenin tüm boyutlarını aktarıyor. Aile ilişkilerini etkileyici bir dille işleyen hikayenin çekimleri devam etmekte olup, 2023 yılının Ekim ayında dizi severlerin beğenisine sunulması planlanıyor. Siz dizinin oyuncu kadrosunu nasıl buldunuz? Dizide başka kimleri görmek istiyorsunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca bu tarz dizilerden, fragmanlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.